Ve sofralardan bir haber. Üzüm suyu düzenli olarak tüketildiğinde kalp ve damar rahatsızlıklarına, hatta selülit sorununa bile iyi geliyor. Uzmanlar üzüm suyunu bitkisel süt olarak yorumluyor.
Kanı sulandırır, içinde bulunan minerallerin kan yapıcı özelliği vardır.
Üzümün içinde e, ciddi miktarda antioksidan vardır ve e, A vitamini, C vitamini, potasyumdan zengindir.
Sever misiniz üzümü?
Çok seviyorum canım. Kan yapıcı olur. Her şeyi güzel olur üzümün.
Uzmanlara göre üzüm suyu bitkisel süt.
Resveratrol dediğimiz antioksidanlar özellikle kırmızı üzüm çok zengindir. Bu resveratrol de üzümün kabuğunda bulunur. Ve sürekli kendini yenileyerek bu hem bağışıklığı güçlendirir hem de ciddi antioksidan sağlar kişiye. Üzüm suyuna gelince de haliyle bu içerikler üzüm suyunda da mevcuttur. Doğal süt olarak nitelendiriliyor.
Vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin olan üzüm suyu kalp ve damar hastalıklarına karşı da kalkan oluşturuyor.
Kanı sulandırır. Emboli, e, kalp damar hastalıklarına karşı korur. Onun dışında bağışıklığımızı korur. İçinde demir de olduğu için kan e, yapımını artırır. Hemoglobin yapımını artırır. Ondan dolayı kişilerin e, özellikle mevsim geçti kışa girerken her gün bir bardak tüketmelerinde fayda vardır.
Siyah üzüm sever misiniz?
Severim.
Hı hı. Ne için tüketirsiniz?
Kalp damar hastalıklarına daha iyi gelir. Yani kan yapar. O yönden seviyoruz yani. Yaşımız müsait olduğu için bol bol tüketiyoruz yani.
Bitkisel süt üzüm suyu selülit sorununa da birebir.
Selülite de iyi gelir. O yüzden e, bayanlarımız da bunu e, çok fazla abartıya kaçırmadan günde bir bardak tüketebilirler. Tüketim saati ne olmalı? Kişinin kendini en iyi hissettiği saat olabilir.
Kartına var da şey kan için alıyoruz. En çok kana yararlı. Kan sulandırıcı için. Onun için siyah üzüm istiyoruz.
Ve şimdi de ekran